Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Yabani dizisinde yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak arkadaşlar? Rüya yoğun bakımdan kurtulabilecek mi? Yoksa arkadaşlar ölerek Yabani dizisine veda mı edecek? Gerçekten muhteşem bir haftayı geride bıraktık. Dizimizle ilgili yeni detaylar geldikçe de ben de buradan sizlerle paylaşmaya devam ediyorum biliyorsunuz. Yoğun bakımda olan Rüya'nın durumu iyi olacak. Peki arkadaşlar, Çağla'ya herhangi bir şey olacak mı? Açıkçası Rüya biliyorsunuz Çağla ve Serhan adeta Rüya'yı orada bırakıp gittiler. Hiçbir şekilde yardım beklemediler ve bu durum karşısında Rüya neler yapacak? Serhan ve Çağla'ya hep birlikte önümüzdeki bölümlerde göreceğiz. Serhan ve Şebnem'in bütün kötülüklerinin cezasını çektiği haftalar gelecek, umuyoruz ki detaylar gelir gelmez de sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Yabani dizisi hiç bitmesin. Önümüzdeki sezonda da umuyoruz ki devam eder. Detaylar gelir gelmez de ben de sizlerle paylaşacağım. Sağlıcakla kalın.